Çok mutluyum ben. yirmi iki Ocak'ta doğdu kızım Abide. Terbiyeli, yardımsever, yoktur her yerde. Kızım Abide adıdır kaynanamın. Saygılıdır, dürüsttür, feda olsun ona canım. Güzel bir kızı, iki oğlu vardır Abide'nin. Onlar da gururudur tüm ailenin. yirmi üç Ocak'ta oğlum Ertan doğdu. Bunu duyan tüm aile çok mutlu oldu. Oğlum Şehit Mustafa Ertan'ın adıdır. Hatırelli çok güzel, baldan tatlıdır. Ertan'ın üç oğlu bir kızı vardır. Biri birinden güzel, sanki güneş, sanki aydır. yirmi dört Ocak'ta kızım Meyrem doğdu. Doğduğunda evimiz nur ile doldu. Biri kız, üç güzel çocuk yaptı Meyrem. Annemin adıdır. Mutluyum, onu çok severim ben. altı Haziran'da doğdu oğlu Mehmet. Mehmet doğunca evimiz doldu bereket. Mehmet şehit babamın adıdır. Terbiyeli, dürüsttür. Çok mutluyum ben. İki güzel kızı var oğlu Mehmet'in. Üniversitelidirler, gururudur ailenin. on beş Aralık'ta doğdu oğlum Hüseyin. Saygılı ve dürüsttür. Herkesin kazandığı güvenini. Hüseyin adıdır kaynatamın. Dürüstlüğüyle gurur duyarım. Hüseyin'in de iki oğlu vardır. Bir tanesi şeker, bir tanesi baldır. Gelinleri, damatları da çok severim. Güzel ve saygılıdırlar. Mutluluklar dilerim.